Amirim ben Mennan. İzniniz olursa girebilir miyim? Aslında kapıyı vurmadan da girerim ama hani balıklar Erman'la Şansal uygunsuz vaziyetteyse toparlansınlar, kendilerine gelsinler diye kapıyı vuruyorum ya. <laughs> Aman amirim bana pasta bırakmış ya. Amirim ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi bana pasta bıraksın diye yaratmış zaten ya. <laughs> Ben de bu pastayı ne yaparım? Güzel güzel yerim ben bunu ya. Yerim senin pasta. <laughs>
Ne oldu Mennan, yaptın mı?
Olmuyor amirim, olmuyor ya. Maalesef yapamıyorum ya.
Ne demek yapamıyorum? Yuttuğun gibi çıkaracaksın o yüzüğü.
Ama amirim yani şöyle ki olmuyor. Yani ben istemez miyim amirim olmasını ya? Ama olmayınca olmuyor amirim ya.
Benim canımı sıkma, gir içeri çabuk yap şunu.
Ama amirim olmuyor, vallahi olmuyor ya.
Bana bak Mennan, eğer onu çıkarmazsan ameliyat ettiririm seni şerefsizim.
Şerefsiz amirim. Tamam amirim, ben hemen o zaman şey yapayım.
Eğer sen onu çıkaramazsan ben çıkarmasını bilirim.
Aman tamam amirim, siz hiç zahmet etmeyin, ben hemen şimdi.
Hadi gir içeri çabuk.
<laughs>
Allah sizi inandırsın. Kuyumcudaki en büyük, en pahalı pırlantaydı. At nalı gibi koskocamandı neredeyse.
İnsan hiç o kadar değerli pırlantayı pastanın içine koyar mı? Siz de bir tuhafsınız yani.
Ya haklısınız. Hep bu Mennan. Nasıl da yuttu koskoca pırlantayı. Nasıl bir metabolizması varsa eritip kendine vitamin yaptı eşek herif.
Amirim, amirim müjdemi isterim, müjdemi isterim. Yüksüğü çıkardım. Hem de her bir şeyi tas tamam ya. <laughs>
Hele şükür, ver bakayım o yüzüğü bana.
Yüksük amirim.
<laughs>
<laughs>
Sevda Hanımcığım, uzatın parmağınızı.
Ben bu yüzüğü hayatta parmağıma geçirmem.
Ama bu hakiki pırlanta Sevda Hanımcığım.
Benim bu yüzüğü parmağıma takacağımı nasıl düşünebiliyorsunuz?
Ama Sevda Hanım, Sevda Hanım, Sevda Hanımcığım, gerekirse kuru temizlemeye götürür temizletirim ben yüzüğü. Gitti.
Ya aman giderse gitsin be amirim. Bu yüksük sizde oldukça sizinle ben bile evlenirim ya.
Kes sesini Mennan. Salak herif. Pabuçlarımı yuttururum bu sefer sana şerefsizim.
<laughs> Şerefsiz amirim.
Git çabuk bahçeyi temizle. Bir zerre bile toz bulmayacağım bahçede. Eşek herif.
Şaka amirim.
Hadi çık içeri.
Hemen gidiyorum amirim.
Aman ya, aman ya. 4 yıldır kullana kullana eridi gitti süpürge ya. Amirimden de şimdi süpürge parası istemek olmaz ki ya. Ya aman ya. Aman ey. Böyle bir alet olsa var ya, okulu 5 dakikada siler süpürürüm, tozun zerresi kalmaz ya. Hop, hemşerim, hop. Hop, hemşerim.
Ne oldu hemşerim, bir şey mi var?
Ya sevabına elindeymişken şuraları da şu okulu da bir temizleyelim ya.
Kusura bakma hemşerim. Orası bizim çalışma alanımızın dışında.
Ya güzel kardeşim, anlıyorum sizin çalışma alanınızın dışında da ya burası neresi okul? Kimin? Devletin. Bu kimin? Senin değil ya, bu da devletin. Gel bir güzellik yap, şuraları bir temizleyelim güzel kardeşim ya.
Peki ama bir daha olmaz, sadece bugünlük.
Tamam güzelim, canın sağ olsun ya. Gel ya gel, hadi bakalım.
Ey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı, 15'liler geliyor da kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın.
La oğlum siz Türkleri hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Siz Yunanlılarla Amerikalılarla uğraşırken kendinizi tanıyamıyorsunuz. Aha bir tane de kardeşim.
Bak hele, senin gibi ecnebi özentisi kardeş var ya, olmaz olsun değil mi? Olmaz olsun.
Ne? Ne? Rakip olamıyorsun diye niye bu sinir ha? Bir kere hiç, hiç karıştırma. Hamburger gözleme yendi. Çağ benim çağ.
Bak hele abi, senin yaptığın diyorum hamburgerleri kim yer? Kim yiyecek? Sen kesin o hamburgerleri yaparken domuz yağı kullanıyorsun değil mi? Tabii bir domuzdan da anca domuz yağı kullanması beklenir zaten.
Senin modan geçmiş lan, modan geçmiş. Bullshit.
Şittim dediğin abi, lütfen terbiyesizleşme.
Sen şimdi brother'ına terbiyesiz mi diyorsun?
Yok, hıyar diyor.
Sen şimdi brother'ına hıyar mı diyorsun?
Yok yok, öküz diyor.
Sen brother'ına okuz diyorsun ha?
Ya yok ya, ben sana bir şey demiyorum. Bıktım gari senden, demiyorum ya.
Ha, deseydin zaten sonuçlarına katlanırdın cücük. Alaturka ne olacak?
Okulda tuvalet var değil mi?
Var var, gel. Gel gel. Bak şuradan gideceğin içeride. Erkekler tuvaletine gireceksin ha. Yanlış olmasın. Allah. Vay be. Ne güzel süpürge aletiymiş bu ya. Abirime söylesem döner sermayeden bana bu süpürge aletinden alır mı acaba ya? Aman.
Allah! Ayşem beni böyle görünce var ya, o kıvırcık saçları kabar kabar kabaracak ya gururdan. <laughs> İyi de nasıl çalışıyordu bu ya?
Mennan! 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 İn aşağı çabuk bakayım. Gelme! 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 Gelme Mennan! Gelme! Gelme Mennan! Gelme Mennan! Ah, yardım edin, bacağım ezildi. Ne oldu hocam? Ah, bacağım ezildi, kanıyor.
Ne ya, trafik canavarı okulun içine kadar girdi mi?
Aman! Aman! Ne oldu size Amil Bey?
O hayvan herif ezdi beni. Mennan, Allah kahretsin, geberteceğim onu.
Ay bu mikrop kapar, pansuman yapmamız lazım. Eczacı dolabına gidelim.
Boşuna eczacı dolabına gitmeyelim. Eczacı dolabında sadece balık ilacı var.
Sizinkinde sadece balık ilacı var. Bizim yaptığımızda her türlü malzeme var. Gelin öğretmenler odasına. Geç oğlum, geç. Aç kızım şunu. Tentürdiyot basmamız lazım yaraya. Mikropların ölmesi için.
Basın Afet Hanım, basın.
Ay ay ay, tamam yanıyor ama mecbur.
Ah.
Öğretmenim biz de yardım edelim.
Edelim.
Hayır. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.